Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC 2022 derslerimizde Transform özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik ne işimize yarıyor? Aslında bizim bir önceki dersimizde gösterdiğimiz Transform'la hemen hemen aynı işe yarıyor. Hemen hemen derken burada özellikleri mesela Transform'la açtığımız zaman bir özelliği, burada boyutlandırmasını döndürmeyi veya da çarpıtmayı falan kendiniz yapabiliyorsunuz. Bunda ise fark olarak ne işlem yapacağınızı seçtiğiniz zaman, mesela scale ölçeklendirme işlemi seçtiğiniz zaman bu şekilde çektiğiniz zaman ölçeklendirme yapıyor. Tekrardan edit menüsüne gidip buradan mesela rotate dediğimiz zaman bu sefer küçültme işlemini yapmıyor veya küçültme büyütme yapmıyor. Sadece döndürme işlemini yapıyor. Yine aynı şekilde transform özelliğimizden gelip buradan scale özelliğini seçtiğimiz zaman bu sefer de çarpıtma, yani normal ileri geri çarpıtma işlemini yapıyor. Ve yine transform özelliğine gelip de perspektif özelliğimizi seçersek bu sefer de bu şekilde bir işlem yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi perspektif bir açıda yerleştirmenizi sağlıyor. Bunun dışında yine distort da yine aynı şekilde, yani farklı bir çarpıtma işlemi yapmanızı sağlıyor. Burada wrap özelliği var. Bu wrap özelliğimiz bizim şuradaki şu ikonla tıkladığımız şeyle aynı. Burada resmi istediğiniz gibi çekiştirebiliyorsun. Yani resmin artık bir kalıba uymasını gerekmiyor. İstediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Ve bunun altında başka burada bu wrap özelliğinin birkaç tane özelliği var. Mesela burada şu kare sayısını artırabiliyorsunuz. Burada mesela şu ikonlara tıklayarak yapabildiğimiz şeyi burada da şuradan mesela split özelliğini ekleyerek mesela şu ortadan bir tane daha çizgi eklemesini sağlayabiliyorsunuz. Yani şu ikonlara tıklamak da aynı işlem. Burada wrap özelliğini seçmeniz gerekiyor. Şu hepsi ya da şurada şunları kaldırmasını söyleyebiliyorsunuz. Burada remove kalkmış oluyor. Bunun dışında başka ne özelliğimiz var? Transform bölümüne gelip burada çevirebiliyorsunuz. 180 derece bu şekilde çevirebiliyorsunuz veya da yine aynı şekilde burada saat yönünde 90 derece döndürebiliyorsunuz. Veya da saat yönünün tersine çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde yani 90 derece istediğiniz bölüme doğru çevirebiliyorsunuz. Yatay veya dikey döndürme yapabilirsiniz. Mesela şu an kuş tersken vertical, yani dikey yönüne çevir dersem bu şekilde bir döndürme işlemi yapıyor. Bunu tekrar da mesela yatay konumda döndürmek istersem bu şekilde oluyor. Bunu aktif ettikten sonra, yani bu transform özelliğini aktif ettikten sonra mouse'unuzun sağ tuşuna tıklarsanız şurada gördüğünüz, şu edit menüsünde gördüğünüz transform özelliğindekini aynısını burada mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayarak da yapabiliyorsunuz. Şunu sıfırlarsam Ctrl T tuşuna bastıktan sonra şunu şöyle biraz küçültelim. Mouse'unuzun sağ tuşuna tıklarsanız yine aynı özellik, yani şu edit menüsünde gördüğünüz transform özelliğinin altındaki tüm hepsini burada mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayarak da görebilirsiniz. Burada bu işlemi yapabilirsiniz. Scale deyip mesela tekrardan ölçeklendirmek istersem veya da buradan gelip rotate deyip döndürmesini istersem veya yine aynı şekilde perspektif olarak bükmek istersem bunları yapabiliyorsunuz.
Bir de mesela şöyle bir özelliğimiz var. Ctrl T tuşuna basıp mesela burada şundan seçme, yani perspektif özelliğini mesela şunu şu şekilde seçtiğimizde bunu böyle yapmak istemiyorsanız buradan bu şekilde gelip Ctrl tuşuna basılı tutarsanız bu şekilde gördüğünüz gibi bunu çarpıtabiliyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Shift tuşuyla da bunu sağa sola esneterek büyütebiliyorsunuz. Yani şuradaki zinciri kaldırmış gibi işlem yapıyor. Ctrl tuşuyla da bunu bu şekilde yani çarpıtarak aynı perspektif yapıyor gibi kullanabilirsiniz. Yani şunu şöyle seçmiyorsunuz da şöyle bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz veya da bunu alt tuşuna basılı tutarak da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Burada istediğiniz şekilde bunu perspektif olarak yerleştirebiliyorsunuz bu şekilde. Yani burada şu şekilde seçmek yerine alt tuşuna basılı tutarsanız da aynı işlemi yapmış oluyorsunuz. Alt tuşunda biraz daha kendinize özgü yapabiliyorsunuz. Yani bunu kontrol edebiliyorsunuz. Sadece transform özelliğini aktif, Ctrl T ile bu özelliği aktif edip Ctrl tuşuna basarak şurada yapabildiklerinizi, yani şunları kendiniz yapabiliyorsunuz. Tabii ölçekleme falan normal yapıyor. Transform özelliğimiz de bu şekilde çalışıyor. İsterseniz edit menüsü altından gelebilirsiniz. İsterseniz de mouse'unu Ctrl T tuşuna basıp transform özelliğine geçtiğiniz zaman mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp, yani bu panel açıkken bunu yapmanız gerekiyor. Normal şartlarda şu şekilde yapacak olursak mouse'unuzun sağ tuşuna tıklarsanız herhangi bir şey olmayacaktır. Ya da resmi biraz daha küçültürsem bunu onayladıktan sonra bu menü gelmeyecektir. Ctrl T tuşuna basıp bu panele geçtikten sonra burayı açabiliyorsunuz. Mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp bu menüyü açabilirsiniz. Buradan da aynı işlemleri yapabiliyorsunuz. Transform özelliğiyle bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.